Kahramanmaraş'ın Dönüklü Mahallesi'nde dün akşam saatlerinde korkunç bir cinayet yaşandı. İddiaya göre MC adlı bir kişi av tüfeğiyle vurularak hayatını kaybetti. Edinilen ilk bilgilere göre cinayet alacak verecek meselesi yüzünden çıktı. Maktul MC ile cinayet şüphelisi AK arasındaki tartışma AK'nin evinin önünde başladı. Yaşanan hararetli tartışmanın sebebi MÇ'nin iddiaya göre 10 altınlık borcunu ödememesiydi. Tartışmanın büyümesi üzerine 83 yaşındaki AK av tüfeğiyle MÇ'ye ateş ederek onu öldürdü. Olayın ardından cinayet tüfeğini evinde bırakan şüpheli AK kaçtı. Bölgeye sevk edilen jandarma ekipleri olayın hemen ardından geniş çaplı bir arama çalışması başlattı. Ekiplerin titiz takibi sonucu 83 yaşındaki cinayet şüphelisi AK olaydan yaklaşık 2 saat sonra yakalanarak gözaltına alındı. MÇ'nin cansız bedeni olay yerinde yapılan incelemelerin ardından morga kaldırıldı. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma devam ederken şüphelinin jandarmadaki sorgusunun sürdüğü öğrenildi.